Evet arkadaşlar, hepiniz BF'ye hoş geldiniz. Biliyorum BF çok atıyorum ama vaktim olmadığından atmak zorunda kaldım. Mortal Kombat'a da Sifu'nun da hikayesine devam edeceğiz. Kusura bakmayın şimdiden. Üzgünüm. Yürüyün. Let's go. Let's go baby. Bağırmayın gençler, bağırmayın. Ne yürüdük ya, ne yürüdük be baba. İnşallah güzel bir savaş olur ya. Bir iki kill alamamışım ya, çalmışlar. Hayır rızınıza tükürem sizin ya.
We have taken objective Charlie.
Hem de çalınır mı ya? Ayıp ya. Ulan yemiyor mu ben anlamıyorum ki. <laughs> Abicim yani biliyorsun ki bar güzel yani. Senin de işine yaradı, benim de işime yaradı yani. İnsan sayısı az ya, biraz o can sıkıyor.
Şu mühimmatı al. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
A flame trooper kit is available near your location.
Ulan ne güzel yakaladıydım ya. Görmüyorum ki. Ben diğer tarafa dönerim diye düşünmüştüm ama şeye.
Aha, mühimmat.
İstediğim şey olmadı, ben arkalarında falan dedim de. Olmadı istediğim şey.
We are losing objective Charlie.
Hadi reis koş. Ya arkadaş.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Canım dolana kadar biraz bekleyeceğim. İşte bekleyemiyoruz da yani. Gözü.
Ya çalma ya, çalma ya. En sevmediğim şey ya. Çık ya. Onu ben alayım canım. Sağ ol.
Biraz mühimmat al bakalım.
We have taken objective Apples.
Hış etti herif biz. Şey yapana kadar herif hış etti. Şuradan gidersek daha sağlıklı olacak. Sanki.
We are losing objective Butter.
Canına dikkat etsen de öyle sıksan be reis. Senin can sağlığın için hiç iyi değil yani çünkü. Kendi can sağlığı için kötü bir şey bu. Ya abi.
We have lost objective Apples.
Madem alamayacaksın, şey yapamayacaksın, çık hele ya.
Mühimmatı al. Aha sana mühimmat.
Hop hop hop, çık hele, çık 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 çık. Çık ya, vermeyelim. Nanay yoluna gitmek istemeyiz.
Bomba fırlatıyorum.
Uzun zamandır ne? Bari oynamıyoruz da ağzına tüküreyim. Alıyorlar ki boş boşuna.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Çık hele kral ya, çık Allah rızası için ya. Şu olsa yani alacak adam bulamazsınız. Bizim alacağımız adamlara odaklanıyorsunuz. Bu nasıl iş, bu nasıl zihniyet ya, bana ne ya abi ya. Kilin olan yere istiyorum ya. Bölgeyi ele geçirmek istemiyorum şu an.
We have lost objective Edward.
Ulan oğlum. Bunda da bir şey alamıyor, şey almadık ki.
Aha biraz mühimmat.
Unutmuşum ya onun şeyini. Hakikatini yapalım şunu.
Bu bomba onlara.
Deneyelim şansımızı bir. Ya abi bu ne ya? Bir yardım edin kardeş. Bir yardım, bir yardım. Kusura bakmayın, bunun sesinden dolayı üzgünüm. Geliyorsa özür dilerim. Hadi be abi, hadi be abi.
We have taken objective Charlie.
Alabilir miyim?
Bomba atıyorum. Mühimmat. Aha orada. Mühimmatı al.
Hadi reis, hadi.
We have lost objective Duff.
Allah'ım ya sabır. 20 mermi yetmiyor reis. İstediğimi alamadım ki. Ya şu tarafa geçecektim. Aa! Allah.
We are losing objective Duff.
Yani arkadaş. Yapacak bir şey yok kardeş. Seviyorum ya, bu silah da ayrı bir efsane ya bence. Yani bu oyunun efsane damage vuran silahlarından biri bence yani. Gerçekten müthiş bir hasara ve isabeti oranına sahip diye düşünüyorum şahsen. Çık hele kral.
We are losing objective Duff.
Şu mühimmatı al.
Ya yapma ya, yapma ya, yapma, arkadan gelme ya. Arkadan gelme ya. Ya siz de bir yardım edin be gençler ya, bu nedir ya?
We have lost objective Duff.
Ayıp ya, gerçekten ayıp ya.
We have taken objective Edward.
Gerçekten ayıp ya. Bu nedir ya? Bir yardım edin oğlum ya. Abi şurada ne işiniz var ya sizin ya? Öf. Yemin edebilirim ki var ya bazen ya şu oyuncuların yani özellikle BF oyuncularının bu şekilde yapması çok sinirimi bozuyor ya. Ya oynayanına lafım yok ama oynayamayanına aşırı derece cringe ya.
Aha orada.
Aşırı derecede sinirimi bozuyor ya. Ya abi oynamayı bilmiyorsan oynama ya BF'yi. Allah rızası için ya. Abi arkandakini ya da önündekini herhangi bir şekilde alırsın Allah'ın izniyle. Lan biz de oynayamıyorduk okey de.
We have lost objective Apples.
Bizim bir FPS geçmişimiz de var ama. Hani abi oynayın yani. Şu hayatta yapamayacak bir şey yok. İnsanın kendine güvendiği sürece yapamayacağı hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. Ya yapma şunu. Evet biz de oynayamadık. Ya işin şeyi bir yana. İnsanın bu hayatta kendine güvenip de yapamayacağı hiçbir şey yok bence.
We have taken objective Butter.
Yani yeter ki önce Allah'a inansın, güvensin, umudunu Allah'tan yana Hani ümidini getirmesin, öyle söyleyeyim. Bir şekilde Allah'ın izniyle her şey yoluna girer. Yani ya başarabilirsin, bu bir oyun bile olsa yani. Şahsen. Neyse. Devam.
Aha sana mühimmat.
Lafı salladığımdan değil ha, yanlış anlaşılmasın, kesinlikle öyle bir düşüncemiz yok yani.
We are losing objective Butter.
Şu mühimmat senin.
Devam.
Bomba başınıza dikkat edin.
Neden boşa gideyim ben?
We have taken objective Duff.
Ya kardeşim.
We have lost objective Edward.
Hadi oğlum şunu 22 listeye çıkaralım artık hadi.
Bu mühimmat sana.
Çıkar ama bak yine de bir çıkarsa.
Mühimmat. Al onu.
Oo baba. Baba hayır ya, hayır. Ya hayır ya. Oo baba ya.
Şu mühimmatı al. Bomba gidiyor.
7. Ya abi. Kaldır beni. Reis bir kaldır. Reis bir kaldır. Reis bir kaldır. Reis bir kaldır. Heh, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya bu nedir ya?
Bu mühimmat sana.
We have taken objective Butter.
Çok boşa gitti ya.
We have lost objective Duff.
Aha mühimmat. Biraz mühimmat. Al bakalım.
Amma mühimmat dağıttık ha.
We have lost objective Charlie.
Mühimmatı al. Şu mühimmat senin.
Ya arkadaş. Hadi hadi. Ya hadi oğlum boşa gitme ya. Hayır ya, hayır. Hayır. Ya hayır oğlum, hayır ya. Senin atacağın işi. Aa! Ya ne şerefsiz adamsın ya. Ulan şu güzelim maçın içine ettin ya. E'den devam etsek arkalarına yanaşırdık ya. Yapacak bir şey yok artık. Abi inşallah ön tarafa verir ana.
Bizimkiler onlarla uğraşsın. Ben daha büyük balık avlamaya gidiyorum. İnşallah. Umudumuz o yönde ama
We have lost objective Butter.
vakit kaybediyoruz ama yapacak bir şey yok. Başka çare yok yani. Bakalım yani burada var mı adam? Bir de o var. Var ama nerede? Gitmiş. Senin kafana tüküreyim çocuk ya. Ben istediğim şeyi yapamadım ki ama. Ben büyük bir şeyin arkasından geçip adam almayı düşünüyordum. Hiçbir şey yapamadım ya. Büyük balık avlayamadım. Oltamızı boşa çektik ya. Hadi be oğlum.
We have taken objective Charlie.
Kral bir git Allah rızası için ya. Bir sal beni.
Halfway there, we have the upper hand.
Oğlum çok canımın içine sıçtın ama ya. Biraz sürünelim. Ya abi ya abi. Aa! Ya abi öleceksin ama ya. 97 ne ya? Gerçi 97 bana daha mı fazla vurdu. Ayıp ayıp. Ayıp ya. Harbi ayıp kardeşim. Ulan büyük ayıp ya. Abi hadi ya. Fırsatları kullanmamız lazım. Anam anam. Ya ooo. Anca bekle, anca bekle. Amana. Totiş yemiyorsun değil mi? Bir totiş yemiyor yani. Gelemiyorsunuz kardeşim. Hadi oğlum ölmeden. Hadi ölme. Ölme reis.
Bomba fırlatıyorum, dikkat eyleyin. Aha biraz mühimmat.
We are losing objective
Ulan ona ölmesem diğeri geliyor ya. Abi siz ortak mısınız oğlum? Nasıl bir zihniyetsiniz ya? Bir kill alıp ölmeyek ya. Ah, ah medik olacak var ya. Bak sen o zaman izle gör gümbürtüyü.
Bomba atıyorum. Dikkat edin. Mühimmatı al.
We have lost objective Charlie.
Allah'ım Allah'ım. Hayır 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 ya hayır ya hayır ya hayır ya <laughs> hayır. Ya ben senin kafana tüküreyim. Gel kaldır lan. Sen kaldır var. Adamsın. Adamsın. Hadi lan hadi lan hadi lan. Hadi lan lütfen lan gel lan 2 metre lan. Abi niye gelemedin <laughs> ya abi yapma ya.
Bomba atıyorum. Çabuk olun. Bu mühimmat sana.
Lan onlar atınca ölüyoruz ama biz.
We have lost objective Butter.
Olmaz böyle. Al işte 16 metrede var, o da gelir mi gelmez mi muamma.
We have taken objective Charlie.
Ah yok ya. Gelir mi? Gelmez abi baksana. Ha, geliyor lan. Ha, ölür. Hiç gelmesin zaten, ölür yani. Abi biraz korkak davranmayalım lütfen please.
Dikkat! Bomba atıyorum. Aha sana mühimmat.
Hay senin ağzına çanağına tüküreyim, hayır ya. Aha öldü. Öldü de benim de canım az.
Buraya bir sıhhiyeci lazım. Mühimmatı al.
Çık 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 çık. Kral devam et de.
Mühimmat.
Abi biraz geri planda kalsaydım iyiydi ama.
Şu mühimmatı al.
Geri planda da kalırsa bu sefer hiç... Oo baba. Ekip gidiyor ya.
Bomba atıyorum.
Ya abi. Abi ne olur. Ne olur öldürme artık. Hay senin ağzına tükürem çocuk ya.
We have taken objective Butter.
Ulan ben aldı diye düşündüğüm için bıraktım lan.
Aha mühimmat.
Ulan ne mühimmat bıraktım be.
Lan oğlum yere yatma lan. Yere yatacağın zaman yere yatmazsın. Yere yatmak istemediğinde de yere yatarsın. Al işte böyle.
Şu mühimmatı al. Aha biraz mühimmat. Bomba atıyorum, çabuk olun.
We have lost objective Charlie.
Hadi.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
We have lost objective Ed.
Şu yanıcı çekilirse. Kalkacağız ama. Ya oğlum bir sal ya. Mermi değiş. Mermi değişsene reis. Reis mermi değiş.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Çık hele. Çık hele reis.
Aha mühimmat.
Abi ne puan topladım bu konuda ya. Reis siz orayı bir hış edin. Abi fena güneş oldu. Çok keyifli bir oyun ya. Bak şahsen şunu söyleyebilirim ki. Yani eskimeyecek.
We have taken objective Apples.
Eskise de hani güzel hatıralar bırakan ve bıraktırmış olan bir oyun olarak kalacak yani. Umarım uzun solukta devam eder ya.
Şu mühimmatı al.
Oynamak istediğim oyun yani. Sürekli hem de.
Mühimmat. Aha orada.
Ya gerçekten böyle var ya.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Acayip derecede yani müthiş bir şey ya.
We have lost objective Duff.
Bütün nesli doyuracak bir oyun yani. Yemin edebilirim ki var ya, bütün nesli doyuracak bir oyun. Yani kaç nesil daha doyurur yani. O kadar güzel bir oyun yani.
We have taken objective Charlie.
Yani hala daha bir nesli fenasıyla doyurur yani.
Aha biraz mühimmat. Bu mühimmat sana.
Fazla fazla nesli doyurur yani. O kadar güzel bir oyun yani. Alan al yani bir konuşamadım yani.
We have lost objective Apples.
Almayanlar pişman olur yani, oynamayanlar da aynı şekilde yani. Alıp oynamıyorsan bu oyunu sıkıntı. Hiçbir oyunun olmasa yani. Şu oyunu oynamıyorsan hiçbir oyun oynama. Şahsen müthiş bir şey ya. Ya oynayamıyorsam bile, yani çok ölüyorsam bile, ya şu ortamı yaşamak var ya, şu ortamı tatmak ayrı bir duygu bence şahsen.
We have taken objective Duff.
Ya o apayrı bir şey ya, apayrı bir dünya ya. Adamlar nasıl bir şey yapmışsa yani gerçekten EA'in tepe noktalarından biri yani bence bu oyun. En tepe noktasında durur ve durmaya devam eder yani.
Ne kadar 5'i de beğenilmese de 5 de o klasmanın hani hemen çok üstünde olmasa da altında kalsa bile yani oynanabilir ve hani nasıl anlatayım, müthiş bir şey ya. Hikayesi açısından değil ama oynanış açısından gene de bence birçok oyundan BF1 5 çok iyidir yani bence.
We have lost objective Butter.
Ha, 3'ü 4'ü zaten söylemiyorum ama hani bence bu çok güzel. Neyse çok şey yaptım, oyunu övdüm. <laughs>
Şu mühimmatı al.
Ya övülmeyecek de değil ki kardeşim yani, övülecek bir oyun, övülmeyecek değil ki. Övülecek bir oyun yani. Görmüyorum ki adamı abi, görmüyorum, oraya atan kafasına tüküreyim kim attıysa onu. Kaldırabilecek adam olur mu? Vara geliyor.
We have taken objective Edward.
Geliyor gönlümün efendisi. Gel gönlümüzün efendisi gel. Hadi be. Ulan biz atınca yemiyor. Yedi lan çok şükür. Oğlum görmüyorum ki arkadaş. Çok iyi bir şey ya.
Mühimmat. Al onu.
Keyif var ya, ayrı bir şey ya.
Aha sana mühimmat.
Şuraya bak, mühimmat isteyen insan sayısına bak.
Şu mühimmat senin.
Ya abi attım ama onu ben ya. Ara 37 kill aldım ama.
We have lost objective Duff.
Yani aldığım killlerden keyif aldım yani, yalan söylemeyeyim. Müthiş bir şey ya diyorum ya. Böyle bir ortam, böyle bir şey yok ya. Böyle bir zevk yok ya. Evet. İnşallah bu zevki benim yaşadığım gibi sizler de inşallah yaşamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay. Takipte kalın ha.